Arkadaşlar merhabalar, bu videomda Acil Geometri Soru Bankası kitabında kare konusundaki test altının çözümünü yapacağız. Evet, birinci soruyla başlayalım isterseniz. Kareler verilmiş. E, bu karelerin alanları da dörde yirmi beş verilmiş. Bu x uzunluğu nedir diye soruluyor. Arkadaşlar A kare yirmi beş ise A'yı beş buluruz. Bir kenar beş. A kare dört ise ya da B kare dört ise bir kenar iki çıkar. E, bunun bir kenarı zaten beş birimdi. O zaman buraya kaç kaldı arkadaşlar? üç kaldı. Zaten burası da iki olduğundan Pisagor. X'in karesi eşittir ikinin karesi artı üçün karesi dokuz artı dörtten on üç çıkar. X'i de buradan kaç buluruz? Kök on üç olarak buluruz arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı kolay bir soruydu ve cevap Ceyhan çıktı arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. İkinci soruda ne demiş? Bir kenara bir artı kök iki olan bir kare çiz bakalım. Bir kenara bir artı kök iki. Hemen çiziyoruz arkadaşlar. Şöyle. Çizdikten sonra ne diyor? Burada harflendirmeleri de yazalım isterseniz. A, B, C ve D burası. E, karesinin A D kenarı D B köşegeniyle çakışacak şekilde. A B kenarı değil mi? A D kenarı D B köşegeniyle çakışacak şekilde katlanıyor. O zaman katlama çizgisi şöyle olsun arkadaşlar. Bunu katladığımız zaman bu şekilde olacak değil mi arkadaşlar? Evet, şu şekilde katlandı arkadaşlar. Şurası doksan ya, burası da doksan olur. Katlamada şöyle arkadaşlar. Şu açılar birbirine eşit. Şu kenarlar birbirine eşit değil mi arkadaşlar? E tamam, olay bitti sanki. Hatta şu kenarlar da birbirine eşit. E arkadaşlar bir kenarı kaç vermiş zaten burada? bir artı kök iki vermiş. E burası bir artı kök iki ise üst üste binen kenarlar birbirine eşitlikten dolayı burası da bir artı kök iki yaptı. E zaten bizden ne isteniyor? B F uzunluğu. Şu A noktası F noktasıyla çakışıyormuş. B F uzunluğu şurası. Gençler şurası bir artı kök iki. Burası da bir artı kök iki. bir artı kök ikinin kök iki katı bize şeyi vermez mi? Şu kenarı vermez mi? Verir. O da kök iki artı iki yapıyor arkadaşlar. E burası kök iki artı ikiye eşitse arkadaşlar kök iki artı bir burada. Buraya da kaç kalmış olur o zaman? bir kalmış olur. Yani ikinci sorunun cevabı da böylelikle Edremit oldu. Geldik üçe. Bir kenar uzunluğu altı birim olan kare. Bir kenar uzunluğu altı birim olan kare şeklindeki bir bloknot kağıdın iç bölgesinde bir iğne yardımıyla bir delik açılıyor. Buna göre bu deliğin blok bu deliğin bloknotun köşelerine herhangi birine olan uzaklığını alabileceği en büyük tam sayı değer kaçtır diye soruluyor. He, tamam. Arkadaşlar elimizde bir kare var ve burada bir delik açacağız. Bu karenin içinde alınan bir noktadan bir köşeye olan en fazla uzaklık nedir diye sorulacak olursa arkadaşlar o da ne yapmak zorunda? Burada karenin içindeki en büyük çizgi demektir bu. Karenin içindeki en büyük çizgi ya bu köşegen ya da diğer köşegen değil midir? E bunun bir kenarı altı altı idi. O zaman burası altı kök iki. O zaman ben o deliği şöyle bir yerde, şöyle bir yerde seçersem bunun bu köşeye olan en fazla uzaklığı altı kök ikiden küçük olmak zorunda. Yani o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? X küçüktür altı kök iki. altı kök ikiden küçük sayıyı nereden buluruz arkadaşlar? Karesiyle al. X kare küçüktür yetmiş iki çıktı. O zaman yedi değeri sağlanıyor. sekiz değeri sağlanıyor. dokuz değeri sağlanmıyor. Yani x küçük eşittir sekiz. Tam sayı değerine bakacak olursak. O zaman tam sayı olarak mesela buralarda bir yerlerde buradaki noktanın buraya olan uzaklığı tam sayı olarak en büyük kaç olur arkadaşlar? Ceyhan olur.
Dolayısıyla üçüncü sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan oldu arkadaşlar. Ve geldik dördüncü soruya. A B C'de bir kare ve bunlar birbirine eş eşkenar üçgenlermiş. Evet, bir kenarı iki olan bir eşkenar üçgenmiş bunlar. Ne yapacağız arkadaşlar burada? Şu açıları bir yazalım isterseniz. altmış, altmış, altmış. Burası da altmış, altmış, altmış. E ne yapmalıyız burada arkadaşlar? Şurada vallahi şey yapmaktan başka, eşkenarda yükseklik çizmekten başka bir şey aklıma gelmiyor. Çizelim. doksan derece. Bunlar bir bir yaptı. otuzun karşısı bir ise şurası otuz. Karşısı bir ise altmışın karşısı kök üç yaptı. E buradan da mı çizsek ya da bunun devamını getirsek şöyle arkadaşlar. En azından şöyle bir dikdörtgen de oluşmuş oluyor. O zaman şuraya doksanın karşısına iki A dersem otuzun karşısı nedir arkadaşlar? A'dır. Hatta burası da A kök üçtür. E sonra buraya ne kaldı? Şunun tamamı zaten bir. Buraya bir eksi A mı kaldı arkadaşlar? Tamam, bir olduğu için buraya da bir eksi A kaldı. Peki. Şimdi neye dikkat edeceğim? Aa, bu bir kare. Kare olmasını da kullanacağım arkadaşlar burada. Şu kenarla şu kenar birbirine eşit. Burası A kök üç artı kök üç yaptı. A kök üç artı kök üç ile şu kenar birbirine eşit olacak. Yazalım. A kök üç artı kök üç ile şurası kaç? bir eksi A artı iki. Yani bir eksi A artı iki eşit. Bakın şurası bir eksi A. Burası da iki olduğu için buna eşit olacak arkadaşlar. Peki bunlar birbirine eşit. A'yı buraya atalım. A kök üç artı A eşittir üç eksi kök üçe eşit oldu. A parantezini aldığımız zaman kök üç artı bir eşittir üç e, eksi kök üç oldu. üç eksi kök üç oldu. Buradan da A'yı kaç buluruz? üç eksi kök üç bölü <clears throat> kök üç artı bir yaptı. Kök üç eksi bir eşleniyle çarparsak işlem kalabalığı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani A'yı da buradan üç eksi kök üç çarpı kök üç eksi bir bölü e, karesi eksi karesi yani iki bulduk. Şunu da şunu çarpımı üç kök üç. İşleme devam. üç kök üç eksi üç eksi üç artı kök üç yaptı. Bölü iki. Burası dört kök üç. Eksi altı bölü ikiye eşit oldu. A'yı da kaç bulduk arkadaşlar? iki kök üç eksi üç bulduk. Peki karenin bir kenarı isteniyor bizden. Yani A kök üç artı kök üç isteniyor. A kök üç artı kök üç de yani A'yı iki kök üç eksi üç bulduk. iki kök üç eksi üç bunun kök üç katı artı kök üç. O da şununla şunu çarptığımız zaman kaç yapıyor arkadaşlar? altı. Bununla bunu çarptığımız zaman eksi üç kök üç artı kök üç de var burada. O da neye eşit oldu? altı artı altı eksi iki kök üçe eşit oldu arkadaşlar. İşlem arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bazı sorularda bazen sırf işlem gerektirebiliyor. Ö S Y M soruyor mu? Soruyor tabii ki. Belli olmaz. Evet, dördüncü soru Akçay oldu. Geldik beşinci soruya. Aşağıda iç içe üç kare verilmiştir. En içteki karenin bir kenarı dört birim ve en içte e, ve en içte ve içten dışa doğru her bir karede kenar uzunlukları iki katına çıkmaktadır. <clears throat> Burası dört birimmiş, burası sekiz birimmiş, burası da on altı birimmiş arkadaşlar. İki katına çıkıyor. Karelerin ağırlık merkezleri ortaktır. E, ağırlık merkezleri ortaksa köşegenler möşegenler şey yapabiliriz aslında burada. Neyse, köşegenlerden gidebiliriz. E, şeyler ağırlık merkezleri ortaksa hop şöyle ya şu Köşegenler hep böyle aynı şeyden geçecek arkadaşlar. Doğrusal olmak zorunda. Bilmiyorum kullanacak mıyız kullanmayacak mıyız ama buna göre şekilde boyalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruluyor arkadaşlar bize. Ha. Şimdi gençler ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık. Şimdi burası kaç? sekiz. Hocam ben bu üçgenin alanını bulmak istiyorum. Şu üçgenin alanı nedir? Taban çarpı tabana ait yükseklik bölü iki. Peki o zaman benim şu yüksekliği bulmam lazım değil mi gençler? Aynen öyle. Aa hocam dört birim. Şurası kaç? Şimdi ağırlık merkezleri ortak ya. Ağırlık merkezleri ortak olduğu için tam böyle iç içe. Yani şuradaki mesafeyle buradaki mesafe aynıdır. Burası dört ise bu ikisi de dörttür. Yani buraya kaç kaldı o zaman? iki kaldı. E, o zaman aynı şekilde ben şuradaki mesafeleri de bulabilirim arkadaşlar. Bunları da bulalım. Belki lazım olur arkadaşlar şimdi. E, şurası sekiz ise bakın burası sekiz ise tamamı on altı. Bunlara da sekiz sekiz kaldı mı arkadaşlar? Kaldı. Değil mi? Yok kalmadı. dört dört kaldı. dört dört kaldı. Çünkü bunlar da eşit olduğundan dolayı. Peki şu üçgenin alanı belli. Artık bir de şu üçgenin alanına bakacağız arkadaşlar. Şu üçgenin alanı da yine taban belli. Tabanına ait yüksekliği bulacağım. Tabanına ait yükseklik de şurası değil mi? Aynen öyle. Tabanına ait yükseklik de dört. Evet, şuradaki üçgen alanı nedir? sekiz çarpı iki bölü iki. Artı şu üçgen alanı nedir? Bakın taban çarpı yükseklik bölü iki. Her zaman ne diyoruz zaten? Şekilde doksan derecede özel bir açı varsa üçgenin alanı taban çarpı tabana ait yükseklik bölü ikiden çıkar dedik. E sekiz tabanına ait yükseklik. sekiz tabanına ait yükseklik şurası arkadaşlar. sekiz çarpı iki bölü iki sekiz artı dört, dört kere sekiz otuz iki bölü ikiden on altı ve toplamları da kaç yaptı arkadaşlar? yirmi dört yaptı. Yani beşinci sorunun cevabı böylelikle Edremit çıktı arkadaşım. Geldik altıncı soruya. Tengram'a alışmışsınızdır artık. Tengram geleneksel bir eski oyundur. Birinci şekildeki büyük kare beş tane ikizkenar üçgen, bir tane kare ve bir tane de paralel kenardan oluşuyor. beş tane ikizkenar dik üçgen diyor ya arkadaşlar. Yani şurası doksan derece. Bunlar kırk beş kırk beş diyor adam zaten bize. Burası da kırk beş, burası da kırk beş. E, burası da kırk beş, burası da kırk beş o zaman doksan. E, hatta burası da doksan. İkizkenar dik üçgen mi diyor? beş tane ikizkenar dik üçgen. O zaman burası da kırk beş, burası da kırk beş. Hatta ben bir kenara bir dersem, değil mi? Birinci şeklin alanı sekiz denmiş arkadaşlar. He. O zaman ben şu bir kenara A dersem karenin bir kenarına, o zaman burası da A'dır. E, A ise ikizkenarlıktan burası da A. iki A ise o zaman burası da iki A. Burası iki kök iki A yaptı. Hatta e, şeklin alanı A kare eşittir sekiz ise A'yı buradan ne buluruz arkadaşlar? iki kök iki olarak buluruz. E, iki kök iki A, bakın iki kök iki A iki kök iki eşitse A'yı buradan bir buluruz. A dediğimiz bir çıktı arkadaşlar burada. Peki devam edelim isterseniz. Burayı A'yı bir bulduysak o zaman bir bir ise burası kök ikidir. E, o zaman burası da kök ikidir. E, bir kenar neydi? iki kök iki idi arkadaşlar. Biraz önce iki kök iki ise o zaman kök iki kaldı. Burası da kök iki yaptı. Hipotenüsü kaç yaptı o zaman? iki yaptı burası.
E, bir bir ise burası da kök iki. Her şeyi bulduk galiba. Paralel kenarda bir kenar kaç? A'yı bir bulmuştuk zaten. E, burası iki birim ise burası da iki. Burası da iki. iki. Yani buraya da bir kaldı. Şu paralel kenarın bakın şu kök iki kök iki yapışan mavi kök kök iki yapıştıysa o zaman burası kök iki. Burası kaç yapacak? bir yapacak. E, kök iki iken burası ne oluyordu? iki oluyordu. <clears throat> Sonra yeşilin bir kenarına bakalım. Dik kenarı. Yeşilin dik kenarı arkadaşlar. Şu turuncunun bir kenarı bir. Yeşilin bir kenarı kaç zaten? Bir kenarına baktığımızdan orası da bir. Tamam iki yapacağı için. Sonra sarının kenarları kaç kaç arkadaşlar? bir bir. Onları da yazacağız. bir bir. Burası kök iki. Ee, burası da bir olduğundan dolayı tamamı iki olduğundan burası da bir. E, bunlar da zaten bir bir arkadaşlar. Yeşilin bir kenarı da iki birimdi. iki birimdi. E, ikinci şeklin çevresi nedir diye soruluyor. Zaten burası da bir birim. Şimdi çevresine bakalım arkadaşlar. Çevresine bakın burası üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı artı neler unuttum? Kök iki ve kök iki. iki kök iki de yazmak lazım. Yani cevabımız on altı artı iki kök iki yapar arkadaşlar. Altıncı sorunun cevabı böylelikle Edremit çıktı. Geldik yedinci soruya. Vallahi on beş, yetmiş beş, doksan. Bir de alan soruluyorsa tamam. Büyük ihtimalle H'a dört H'ı kullanacağız arkadaşlar. Şimdi neresi verilmiş? Aa, B C verilmiş. B C verilmiş yirmi. E, H'a dört H'ı kullanayım. Hocam hop çizdim. H'a dört H. Ama arkadaşlar bir de burada bak burası da doksan derece. on beş, yetmiş beş. E, burası da on beş. Burası da yetmiş beş oldu. Burada da bir H'a dört H yok mu arkadaşlar? Var. Burası H iken burası dört H. Hocam burası da dört H. E, karenin bir kenarı dört H. Burası da dört H. Aa, burası burada da bire dört oran var arkadaşlar. Burası beş H iken burası da dört katı. Yani yirmi H yapmak zorunda. Tamam. yirmi H o zaman yirmi ise H'ı buradan bir buluruz. dört H kaç çıkar? dört çıkar. O zaman alanda ne yapar? dördün karesinden on altı yapar. Çünkü bir kenarı kaç bulduk arkadaşlar? Biz burada dört bulduk. Yani cevabımız o zaman Ceyhan çıktı arkadaşlar. Geldik sekizinci soruya. Evet, güzel bir soru. Katlama sorusu ve delmişler arkadaşlar. Kare kağıt şekildeki gibi tam ortasından kendi üzerine katlanarak orta noktası karşıya gelecek şekilde deliniyor. Evet, tam buradan delinmiş. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Bu da tam yine orta noktası. Tam burası orta noktası değil mi arkadaşlar burası? Tam buradan orta noktasından böyle katlanmış. Yine bir daha delinmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz e, kaç, kaç delik görünür diye söyleniyor. Arkadaşlar ben buradan deldim mi? Deldim. Kaç, ka-, kaç, kaç delik oldu burada? Bak iki kağıt üst üste iki. O zaman iki delik burada mı? Evet, iki delik burada. İki delik elimizde. Şu deliğin tam ortasından şey yaptım. Bir de buradan deldim arkadaşlar. Buradan deldiğim zaman kaç kağıt üst üste? Ee, burada zaten şu iki kağıt üst üste ya burada. Burada iki, burada iki. Toplamda dört mü yaptı arkadaşlar burası? Evet. Toplam kaç? Üçüncü katlamadan sonra. He, üçüncü katlamadan sonra. Dur.
Şurada arkadaşlar açabiliriz de açıp da da yapabiliriz aslında. Evet, açıp yapalım. Niye açıp yapmadıysak ben de onu anlamadım şu anda. Açalım. Bu delikte normalde kaç tane delik var arkadaşlar? iki kağıt üst üste ise tamam iki. Sıkıntı yok. Buraya deldiğim zaman bak dört kağıt üst üste olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört. dört delik fazlalık oldu. Yani iki artı dört oldu. Sonra bir daha arkadaşlar ben bunu bir daha ortasından katlarsam böyle tam ortasından böyle delecek olursak o zaman da arkadaşlar o zaman da sekiz kağıt üst üste olmayacak mı arkadaşlar? sekiz kağıt üst üste alacak. O zaman burada da iki artı dört önceden iki artı dört delik önceden vardı. Ben bunu böyle üst üste katladığım zaman bakın tam buradan üst üste katladığım zaman şu dört kağıt ya, dört kağıt burada, dört kağıt burada. Bunu buraya katladığım zaman sekiz kağıt üst üste olacak. sekiz kağıt üst üste olduğu için deldiğimiz zaman sekiz delik de oradan gelecek. O zaman kaç tane delikle birden karşılaşıyoruz en son? Şunları topladığımız zaman on dört delikle karşılaşmış oluruz arkadaşlar. sekizinci sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı. Geldik dokuza. <clears throat> Evet, bu bir kare ve eş iki tane eşkenar üçgen verilmiş arkadaşlar. Şimdi eş demesine gerek yoktu. Zaten bunlar otomatikman eş çıkıyor arkadaşlar. Bu karenin bir kenarından oluşan üçgen eşkenar üçgen. Bu da kare ya. Bu da karenin bir kenarından oluşan eşkenar üçgen. Yani eş eşkenar, eş eşkenar üçgen oldukları belli. Biri içine biri dışına böyle konulmuş. Son şekilde sarı bölgelerin alanları toplamı yeşil bölgeye eşittir diye soruluyor arkadaşlar. Bakalım gerçekten öyle mi? Şimdi şuraya A diyecek olursak arkadaşlar, A diyecek olursak e, sarı bölgelerin alanları toplamı ne yaptı? iki tane A kare kök üç bölü dört yaptı. A eşittir mi? Eşitmiş. Şu yeşil bölgenin alanı. Yeşil bölgenin alanında ne yapacağız? E, karenin alanından bunu çıkartacağız. A kare eksi A kare kök üç bölü dörde e, şey yapacağız arkadaşlar. Bunlar eşit olur mu arkadaşlar? Vallahi olmaz gibi. Şunu şuraya attığımız zaman A kare, A kare kök üç bölü dördü üç A kare kök üç bölü dört yapıyor değil mi? İsterseniz göstereyim tam olarak. Bunu buraya attığımız zaman artı A kare kök üç bölü dört yaptı. iki A kare kök üç bölü dört artı A kare kök üç bölü dört üç A kare kök üç bölü dört yaptı. Eşitmiş A kare. A kareler gidince üç kök üç eşittir dört geldi. Böyle bir şey imkanı yok. O zaman birincisi yanlış arkadaşlar. P D E doğrusal demiş. P D E gerçekten doğrusal mı? Hmm. P D'yi çizelim o zaman arkadaşlar. P D'yi çizdiğim zaman ne geldi? Burası altmış derece ise burası otuz derece oldu. E burası otuz derece olduğundan dolayı x kenar çıktı. Bakın burada yetmiş beşe yetmiş beş yaptı. Burası da altmış derece. Hocam şurada da şunu şöyle çizecek olursak e burası altmış derece, burası otuz derece, burası da altmış derece. Burası ne oldu? doksan derece oldu. X kenar dik üçgenden dolayı burası da kırk beş kırk beş oldu. Aa hocam şuraya baktığım zaman kırk beş, altmış ve yetmiş beşi toplamı yüz seksen yaptı. Dolayısıyla P D E doğrusal oldu. D E ile P R birbirine eşitmiş. Bakalım. D E neredesin D E? D E ile P R.
Hmm, evet. Birbirine eşit arkadaşlar. Çünkü burası A iken A A iken burası A kök iki oldu. İkizkenar dik üçgenden dolayı. E, P R'ye baktığımız zaman da karenin köşegeni. Burası A, burası A iken hop burası da A kök iki oldu. O zaman D E ile P, D E ile P R de yine aynı şekilde birbirine eşit olmuş oldu arkadaşlar. E o zaman ne diyoruz? dokuzuncu soruda cevabımız iki ve üç yapacaktır arkadaşlar. Yani cevap Edremit oldu sevgili gençler. Geldik onuncu soruya. A B C'de kare ve F noktası da karenin köşegenlerinin birinin üzerindedir. Vallahi arkadaşlar şu köşegen üzerinde olmadığı belli değil mi? O zaman öbür köşegen üzerinde. Çünkü burası altmış derece ya. Öbür köşegen üzerinde. Şurası köşegen üzerinde arkadaşlar. Bunun köşegen olması ne anlama geliyor? Yani şuradaki açıların kırk beş derece olması anlamına geliyor. E hocam burada ne yapabiliriz? Madem burası köşegen, burada ne yapabiliriz? Şimdi burada kırk beşin ve altmışın mantığını kullanmak lazım. Şuradan hocam bir dik çizecek olursam E otuz altmış doksan üçgeni kırk beş kırk beş doksan üçgeni çıktı. E buradaki altmışın mantığını kullanmak için de yine buradan bir dik çizebiliriz arkadaşlar. Bakın kırk beş kırk beş doksan üçgeni. E ben buraya bir x dersem ya da şuradan başlayayım. otuzun karşısı x, altmışın karşısı x kök üçtür. A hocam ikizkenar dik üçgenden dolayı x kök üç burası da. E burası da x kök üç oldu. altmışın karşısı x kök üç ise otuzun karşısı da x'tir. doksanın karşısı iki x'tir. otuzun karşısı x ise doksanın karşısı burada da iki x'tir. A burada ne çıktı? A F ile F E birbirine eşit oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi A ve E noktalarını aynı anda sabit hızlarla hareket eden ve ok yönünde ilerleyen iki hareketli F'de buluşuyorlarsa evet aynı anda hareket etmişler. F'de buluşmuşlar. Gittikleri yollar da aynıdır. O zaman gittikleri hızlar da yine aynı olmak zorunda değil mi arkadaşlar? Çünkü bunlar F'de buluşmuş. Gittikleri yollar arkadaşlar aynı süreye bak gittikleri yollar aynı. Süreler aynı. Aynı anda buluştukları için o zaman hızların da aynı olması lazım. X eşittir V çarpı T ya, oradan da yazıp da yine şey yapabilirsiniz. O zaman hızlar aynıysa oranlamaları da ne olmak zorunda? Tabii ki bir olmak zorunda arkadaşlar. onuncu sorunun cevabı böylelikle Akçay oldu. Geldik buraya. Dalacağız değil mi alfa beta'ya? Dal kardeşim alfa beta'ya. En küçükten başlayayım. Mesela şuradan alfa, beta. E, beta doksan ise alfa, alfa doksan ise beta. E, beta ise ters açıdan beta, beta doksan ise alfa. Burası da beta, burası da alfa, alfa doksan ise burası da beta oldu. Şurası da doksan derece tabii. Şimdi he, şu eşitliği vermiş. Bunu kullanacağım. Arkadaş dikkat ederseniz bak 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 bak. A A karenin bir kenarı iki A, burası da iki A. En sevdiğim şey çıktı. Alfadan beta'ya geçiş bire iki. Kullan kardeşim bunu. Artık kullan, artık öğren. Hep böyle zor sorularda yaptık. E burada alfadan beta'ya geçiş bire iki ise ben de burada alfadan beta'ya geçiş bire ikiyi kullanayım. Burası K iken iki K. A dediğim e, iki K oldu arkadaşlar. Peki iki K olduysa burası ne oldu arkadaşlar? dört K oldu. E burası dört K ise burası da dört K. Buraya üç K kaldı. E, alfadan beta'ya geçiş bire iki. Burası da üç K bölü iki oldu. Ya bölü iki ile uğraşmak istemiyorum hocam diyenler direkt e, bu, bütün bulduğu değerleri iki ile çarpabilir. Yani burası iki K, buraya dört K diyebiliriz. O zaman burası da dört K.
dört K, o zaman burası kaç K oldu arkadaşlar? sekiz K oldu. Ya sırf işlem kalabalığı olmasın diye sekiz K iken sekiz K, buraya altı K kaldı. E burası da üç K yaptı o zaman bire ikiden dolayı alfadan beta'ya geçiş. Şimdi rasyonel yapmadık en azından. sekiz K'ya buraya kaç K kaldı arkadaşlar? beş K kaldı buraya. Aa, hocam ne isteniyor? Karenin alanı nedir? A D artı D M'yi vermiş bana. D M ile A D'nin toplamı. Oo, sekiz beş. sekiz K artı beş K'yı kaç vermiş? on üç vermiş. Yani on üç K eşittir on üç ise K'yı buradan bir buluruz. K buradan bir ise sekiz K kaç yapar? sekiz. Karenin bir kenarı sekiz yapar. O zaman karenin alanı da sekizin karesinden altmış dört yapar sevgili gençler. Evet, on birinci sorunun cevabı da böylelikle ne çıktı arkadaşlar? Balıkesir çıktı. Geldik on ikinci soruya. Evet, ne var burada arkadaşlar? Karesi beş ayrı bölgeye ayrılıp kesiliyor. Tamam, kesilsin. Bir kere bunlar nedir arkadaşlar? Alfa beta'ya dalacak olursak alfa beta, <clears throat> alfa beta, alfa ve beta. beş bölge dediği için hocam bunların doğrusallığından bahsedebilir miyiz? Evet. Şunlar doğrusal arkadaşlar. Keşke burası da doksan derece gösterilmiş olsaydı daha garantiye alırdık ama doğrusal. beş bölge. Yani üçgen bölge, üçgen bölge, üçgen bölge, üçgen bölge, bir de kare bölge arkadaşlar. Değil mi? Evet, A B C D karesi. Tamam. Alfa beta'ya daldık mı arkadaşlar? Daldık burada. Şimdi burada alfa beta'ya dalınca şu doksanın karşısındakiler birbirine eşit değil mi arkadaşlar? E burası da alfa, burası da beta. Yani şu üçgenlerin hepsi ne oldu arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman şu üçgen, şu üçgen, şu üçgen ve şu üçgen hepsi. Beyaz üçgenlerin hepsi ne oldu arkadaşlar? Yani kırmızı üçgenlerin hepsi eş üçgen oldu. O zaman burada alfanın karşısı A ise buradaki alfanın karşısı da A, buradaki alfanın karşısı da A, buradaki alfanın karşısı da A. Ben buraya bir B dersem kareden dolayı B, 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 B diye yazdık arkadaşlar buraya. Tamam. Alfanın karşısı A iken beta'nın karşısı A artı B oldu. Tamam. Şimdi buna göre diyor öncüllerinden hangileri oluşabilir diye soruluyor arkadaşlar bize. He. Tamam. Karenin bir kenarına ne dedik arkadaşlar? B dedik. Dikdört, dik üçgenin bir kenarı ne oldu arkadaşlar? A artı B oldu. Dikkat edin. O zaman burası A. Burası da A artı B değil mi arkadaşlar? A'ya A artı B. Şu. E burası da A artı B. Burası da B. Şöyle baktığımız zaman bu oluşabilir mi? Evet. Karenin bir kenarı B. E, dik üçgenin bir kenarı A artı B. Sıkıntı yok. Oluştu. Birinci oluşabilir arkadaşlar. İkinciye bakalım. Dik üçgenin bir kenarı A. A. Burası da B. Şöyle gördüğümüz zaman bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Bu da oluşabilir arkadaşlar. Herhangi bir şeyi bozdu mu? Bozmadı yani. Şurası da A artı B zaten. Sıkıntı yok. Bu da oluşabilir. Olabilir diye soruyor değil mi? Oluşabilir. Evet, oluşabilir. Bu ama arkadaş burası A. Burası B. E, bir kenarın A artı B yapması lazım. Şu an şuraya kadar zaten şöyle kareyi böyle koyduğu zaman arkadaşlar burası A iken burası da B iken A artı B buraya kadar oldu. Ama A artı B'nin bunun tamamı yapması lazım arkadaşlar. Bu şekilde oluşabilir mi? Kesinlikle oluşamaz. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki yaptı arkadaşlar. E kaçıncı soru bu? on ikinci sorunun cevabı da böylelikle Ceyhan çıktı arkadaşlar. O testimiz bitmiş. Evet, o zaman ne diyoruz arkadaşlar?
Kare konusundaki test altıyı bitirmiş bulunuyoruz. O zaman bir sonraki videoda test yedide görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.